Yarın WandaVision'ın yeni bölümüyle dizinin en heyecanlı kısımlarına yelken açacağız. Önceki videoların hepsi birbirini tamamlar şekilde olduğu için onlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle bu videoyu yapsam mı yapmasam mı diye çok düşündüm. Çünkü bu seferki konuyu normal bir şekilde belli bir yere kadar getirip sonlara doğru bir kısmını size vereceğim olası spoiler uyarısından sonra ortalıkta dolaştığı iddia edilen bazı olası sızıntılarla desteklemeye çalışacağım. Haydi videoya. Bölüm süresi olarak izlememiz gereken daha 3 saat var gibi gözüküyor. Bu 3 saatin hatırı sayılır bir kısmının olayların öncesini anlatacağını düşünüyorum. Çünkü fragmanlarda görüp hala görmediğimiz sahneler ve hikayenin boşlukta kalan birçok kısmı var. Teori yığınının son bölümünde taş patlama sahnesinin olası gerçek haline değinmiştim. Kısaca anlatmam gerekirse ben bu sahnedeki zihin taşının patlamasının geleceğe ait bir görüntü olduğunu düşünmüyorum. Aksine Captain America Winter Soldier filminin ta After Credits'ine Wanda ve Pietro'yu ilk defa gördüğümüz o deney sahnesinin bile öncesine gideceğimizi ve bugüne kadarki yapılan bu deneylerin belirsizliğini artık açığa kavuşturacak flashback sahnelerini izleyeceğimizi düşünüyorum. Hatırlarsanız biz hiç Hydra'nın zihin taşının saf haliyle kullandığını görmedik. Hep Loki'nin asası üzerinden kısıtlı olarak kullandılar. Dışında mavi bir katman vardı. Hatta gerçekten ilk kullanan kişi Vision'ı yaratırken Ultron'du. İlk Avengers filminde Loki'nin taşıdığı zihin taşı tarafından kontrol edildiğini üstü kapalı bir şekilde görmüştük. Peki o dönemki Loki'nin en büyük isteği neydi? Krallar gibi dünyaya hükmetmek. Hatta Thanos'un hizmetkarı ona asayı verirken liderlik etmeye hazır bile demişti. Peki şimdi Wanda'nın en büyük isteği ne? Evli, mutlu ve çocuklu bir hayata sahip olmak. Ve bu tıpkı Loki'nin dünyayı yönetmek için her şeyi yaptığı gibi onu korumak için de her şeyi yapmasına neden olan şey olabilir. Wanda da bu yüzden en büyük arzusunu korumak için şu anda her şeyi yapıyor. İkisinin de ortak kaynağı zihin taşının bulunduğu asa ile bağlantılarının olması. Biz taşın geçmişi ve yapabildikleri hakkında çok sınırlı bir bilgiye sahibiz. En azından şu ana kadar. Bu flashback sahnelerinden sonra belki de Verel'in X-Men videosundaki teorilere kadar gidersek hiç şaşırmayın. Ha, bu arada ilk Avengers demişken yine o filmde gördüğümüz bu Tesseract dosyasındaki Mephisto yazısını da tekrardan bir gün yüzüne çıkarmak, bir hatırlatmak isterim. Ne olur ne olmaz. Benim asıl gelmek istediğim ilk konu Tyler ve Sword mevzusu. Bu videodaki iki büyük olası teoriye ek, bu hafta içi her yerde ortaya çıkan bir teori vardı. Muhtemelen görmüşsünüzdür. Bu teoriyi daha iyi anlamak ve size daha iyi anlatmak için gittim bahsi geçen Avengers Assemble 3. sezonun birazını izledim. Özetle AIM'in başındaki aynı Tyler'a benzeyen Yüce Zeka isimli bir patronumuz var. Adaptoid maddesiyle robotlar geliştirmiş ve zamanda Ultron'un kopuk üst kısmını kapalı kapılar ardında saklamış. AIM üssü Avengers tarafından alt edildiği sırada doğru zamanı bekleyen Ultron yarı bedeni Fırsatı bulduğu gibi yüce zekanın zekasını ve adaptoid bedenini ele geçirip kendisine yeni bir vücut yaparak deyim yerinde ise adaptoid maddesinin ona verdiği ek güçleriyle tekrardan doğuyordu. Yani WandaVision'daki Tyler'ı Ultron için bir aracı olarak düşünebiliriz. Şimdi biz Sword'un yeni yapısının robotik ve yapay zeka üzerine yoğunlaştığını, zamanında Vision'ın cesedini parça pinçik edip üstünde deneyler yapıldığını ve Tyler'ın Hex içinde Vision'ın Vibranium değerlerini takip edebildiğini biliyoruz. Bu takip olayı ya direkt Vibranium kaynaklı ya da bu deneyler sırasında Vision'ın içine bilerek yerleştirilmiş basit bir takip cihazı bile olabilir. Fakat ana olay Tyler'ın Vision üstünde deneyler yapıp onun her şeyini kullanarak aslında ölüp ölmediğini tam olarak görmediğimiz bir Ultron parçasını tekrardan hayata geçirme çabası da olabilir. Belki de Ultron'u kendilerine itaat edecek şekilde programlamak için Vision'ın altyapısına ihtiyaçları vardır. Çünkü Ultron'un ilk amacı aynı Sword'un şu anki amacı olan dünyayı korumaktı. Veya Ultron'un kalıntı parçasının olmadığını varsayarsak en azından onun bir kısmını geri getirmek için Ultron'un kendisinden gelen temel kaynak koduna ulaşmak için Vision'ın vücudunu kullanmayı planlıyor da olabilirler. Tam ne olduğunu göremediğimiz o sahne sonrası belki de Ultron yıllardır kendini Vision'ın içinde gizli bir yerde tutuyor olabilir. O sahne hala bilinmiyor. Zamanında Ultron çocukların ebeveynlerin çöküşü olacağını ve çocuklar onların yerine geçip bitmelerine yardımcı olmak için tasarlanıyorlar sözlerini kullanmıştı. Dizinin başlarında Wanda'ya empoze edilen çocuklar doğup büyüdüğünden beri işlerin nasıl kaoslaştığını görüyoruz. Hatta son bölümde Billy'nin güçleriyle gerçekleri fark etmesi üzerine kalan 3 bölümde annesinin de içinde oldukları durumdan kurtarmaya ve Hex'i içeriden bozmaya çalışacaklarını da düşünüyorum. Aksi takdirde ikizler Mephisto'dan doğuma çıkıp geri emilirlerse Wanda'nın bu seferki çöküşü Ultron'un lafını haklı çıkartacak cinsten büyük bir çapta olacaktır. Gelelim şu Katarakt projesine. Katarakt'ın yapısına birazcık baktığımızda Vision ve Pietro'nun sözde ölü bedenlerindeki gözler Katarakt'ın saydam yapısına oldukça benziyor. Bunun bir tesadüften fazlası olduğunu düşünüyorum. Ulan Tyler, ne yaptın ya? Hadi oğlum ya, çık ortaya. Sword'un Katarakt silahı Vision ve Pietro'nun görünümünden bir şekilde sorumlularsa muhtemelen onları hayata döndüren şey de budur veya öyle gösteren. Ve durum buysa Westview'deki çoğu şeyin arkasındaki kişi sandığımızın aksine Wanda değil Hayward bile olabilir. Ya Tyler Blip sırasında olan bir şey yüzünden Wanda'yı manipüle etmek için onun ölü ailesini ona karşı kullanıyorsa, ona önce mutluluğu verip sonrasında elinden alıp bir şeyin intikamını alma peşindeyse. Ve bunu yalnız yapmadığı da ortada. Tüm Westview'in robotlardan oluştuğunu veya o robot vücutlarına bağlı sanal hafızalar olduklarını söylemiyorum tabii ki. He.
Olabilir mi la? <laughs> Neyse. Belki de Endgame'de WandaVision'ın başlıca sorununu çoktan açıklamışlardı desem. Bu sahneyi kısa bir tekrar edecek olursak burada bir şey deniyor. Taşlardan birini bile almak akışı bozar. Ancient One'ın dediği gibi taşlar olmadan dünya karanlığın güçleri tarafından istila edilir. Burası önemli. Yani bu karanlık güçlerden en göz önünde olan şu anda Mephisto ve Nightmare. Çünkü Endgame sonrasında bizim zaman çizgimizde sonsuzluk taşı yok ve saldırılmaya çok çok açık bir durumda kalmıştı. Taşların yokluğunu fırsat bilip zamanda belki de Sword'un sakladığı o Ultron üst parçasını da bilen Mephisto, Wanda'yı böyle bir duruma sokmak için Tyler ile anlaşma yaptıysa, kısaca bütün herkes kendi çıkarları için birbiriyle anlaşma yapmış ve en tepede yine Mephisto oluyor. Şimdi videonun başında dediğim o spoiler uyarısını burada vermem gerekiyor. Bu andan itibaren diyeceğim veya göstereceklerim kesin olmasa da dizide görme olasılığımızın yüksek olduğunu düşündüğüm sızıntılar olduğu için duymak istemeyenlerle şu an yollarımızı ayırıyoruz efendim. Çıkanlar için videoyu beğenip kanala abone olurlarsa çok daha sevinirim diyorum ve son 3, 2, 1. Bildiğimiz ve en azından benim gördüğüm iki sızıntı olay var. İlki her ne kadar bu hafta ortaya çıkmış gibi gözükse de fotoğrafı görünce "Aa hatırladım lan ben bunu" dediğim, henüz dizi çekimleri yeni yeni başlamışken her yapımda olduğu gibi medyaya düşen bazı set fotoğraflarıydı. Bu fotoğraflar bize ilk bölümden beri emin olamadığımız iyi tarafa mı kötü tarafa mı sorusundan ziyade Agnes'ın Agatha Harkness olduğunu bence kanıtlar vaziyette bir fotoğraf. Cadılar Bayramı bölümü de geçti. Yarınki sirk bölümünde de sanmıyorum yani bu tarz kostümler giyebileceklerini. Bence bu fotoğraftakiler, hatta şunu Wanda'ya benzettim, Agatha ve diğer cadı tayfasının bir ayin veya benzeri bir törende olduklarını ve içlerinde Wanda'nın da olduğunu gösteren Agnes'in Agatha olduğunu kanıtlar nitelikte. Belki de tüm olaylar öncesi Wanda'yı Agatha ve arkadaşları bu olaya bu şekilde hazırlıyor, büyü yapıyor bilemeyiz. Sırada çok daha büyük bir şey var valla. Önce storyboard nedir bunu açıklayayım. Sahnelerin planlanması için çizilen, çok detay içermeyen çizgi roman panelleri gibi hazırlanan sayfalardır. Dizinin storyboard sanatçısı Anthony Lee Wynn hafta içerisinde portfolyosuna birden WandaVision'la alakalı çizimler ekledi ve çok kısa süre sonra bu çizimleri kaldırdılar. Fakat internete bir kere düşen şey bir daha yok olmaz tabii ki. Çizimlerin detaylarına girmeden önce son kez hatırlatayım. Bu storyboardlar illa dizide yer alacak diye bir şey yok. Bunlar sahnelerin planlamaları yapılırken çok farklı şekillerde her fikri ekrana aşağı yukarı nasıl duracak diye çizdikleri şeylerdir. Yani birazdan göstereceklerim dizide düşünülüp kullanılmamış şeyler de olabilir. Ama kullanmış da olabilirler. <laughs> Bu görüntüler Tyler'ın bize gösterdiği Wanda'nın Sword üstüne girip Vision'ın bedenini çaldığı sahneyle doğrudan alakalı. İlk olarak elinde sincap veya kedi tutan bir kadın ile Wanda'yı Sword'a giriş yaparken görüyoruz.
Bu kadının elindeki kedi ise Agatha Harkness'ın da bir kedisi olduğunu hatırlatmak isterim. Sincap kız falan çıkmaz herhalde bu dizide, çıkmamalı yani, şu anda çok saçma olur. Wanda Sword üstüne tek başına ilerliyor. Arkadaki ekranda Tony'nin anısına bir şey oynarken Wanda danışmaya doğru yöneliyor ve şöyle bir konuşma yaşanıyor. Biliyorum o burada. Tek yapmanız gereken onu bana vermek. Bayan Maximoff, bu konuyla ilgili olarak sizin için yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu konuyla ilgili olarak mı? Bu bir sorun değil. Bu Vision. Evet hanımefendi, onu tanıdık. Vision. Wanda'da kırmızı efektler başlıyor. Ve sinirlenerek herkesin tek kaybımızın Tony Stark gibi davranmasından bıktım. Sanki var olan tek Avengers oydu deyip Natasha ve Tony'nin ölümleriyle beraber neden bir Sentozoid anısında bir şeyler yok? Nerede hani diye sinirlenip aniden yıkık bir moda geçip lütfen ne yapacağımı bilmiyorum. Biz Blip'ten döndüğümüzden beri o bıraktığım yerde değildi. En azından bir cenaze törenini hak ediyor. Ben hak ediyorum. Aniden telefon çalar ve Tyler olduğunu düşündüğüm yetkili birisi Wanda'yı içeri almaları için izin verir. Muhtemelen de ilk başta gördüğümüz kedili abla Agatha Harkness ise ve ortadan kaybolduğuna göre belki de Tyler'ın yanına ona büyü yapmaya gitmiştir. Görevli direkt Vision'ın yerini tarif eder ve Wanda kapıyı görevliyi beklemeden kırıp açar. Daha sonra da fragmanlarda çok kısa gördüğümüz aşağı inme sahnesiyle Vision'ın içinde bulunduğu laboratuvara iner. Buradan sonra elimizde sadece Tyler'ın gösterdiği bu sahneler var. Belki gerçekten böyle olmuş, belki de görüntüleri Tyler değiştirmiştir. Bunu şu anlık bilemiyoruz. Eğer sızan storyboardları gerçekten görürsek Tyler'ın bize anlattığı gibi Wanda'nın zorla içeri basıp girdiği bir olay değil, izin alarak girdiği gerçeğini de ortaya çıkarmış olacak. Kısaca buraya kadar izlediyseniz Agnes'in Agatha Harkness olması, Tyler'ın yalanlarının ortaya çıkması ve son iki bölümdür gördüğümüz Mephisto ortamı iyice ortaya çıktı. Bakalım neler olacak valla. O zaman Sirk temalı yeni bölümün incelemesinde görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.